Selam arkadaşlar, bugün BeamNG'de kamyon ya da transit alacağız arkadaşlar, ikisinden biri. Ama ilk başta biraz Uber yapalım. Para kazanmamız lazım. Ondan işten sürelim. Hemen çıkalım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şey yapalım. Duralım burada. Telefonumuzu açalım. Taksiciye başlayalım. Niye açma? Şimdi açıl. Açıl bakalım dayı. Yükseltelim de. O bak düşük ama kabul etmemiz lazım. Paramız yok çünkü. Hop. Sağdan. Hadi sağdan sağdan. Bana yanaştırayım da kamerayı. Buradan da sağ. Şey oluyor ama değil mi ya? Sinyal yanıyor. Kim yanıyormuş? Güzel. Buradan da sol. Benim ses nasıl geliyor arkadaşlar? İyi mi kötü mü? Mikrofonu yaklaştırır mı? Uzaklaştırır mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Lan git. Frene de basmıyor, gitmiyor. Dayı. Dur bakalım kırmızı ışıkta. Hop. Yeşil yanmış. Bunlar geçtiğine göre. Lan <laughs> bizde değilmiş. Soldaki arabaya yanmış. <laughs> Isık sola dönsün diye. Ya bak. Yapacağın işi var ya oyun. Donma işte ya. Kasma oluyor arkadaşlar arada sıra. Niye olabilir? Yorumlu yazmayı unutmayın. Hop. Transit düşünüyorum ya da kamyon arkadaşlar. Hangisini alsak? Yorumlu yazsanız arkadaşlar hangisini alalım? Öbür bölümde transit ya da kamyon alalım. Bu bölümde 1 saat Uber yapalım. Bakın 1 saat yapıp da ne kadar kazanacağız. Ulan birinin arkasına geçelim. Oo, gittiler gittiler.
Kamyon en çok istenen şey varsa onu alacağım. Kamyon ya da transit arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bekliyorum. Bekliyorum yorumunuzu. Yeşil ışık yandı, niye şey olmuyor? Sağa döneceğiz. Yol ver dayı. Ne yapacağız? Bu ileriden sağ yapacağız değil mi? Buradan. Geçelim. Tamam. Bekleyelim hadi. Geri gelelim. Çıkalım dışarı. Hop. Tamam. Geldim. Hemen gidelim. Tekrar döndük, güzel. Hızlıca gidelim. Müşteriyi alalım. Ondan sonra bırakalım istediği yeri. Nereye istiyorsun kanka? Dönelim. O zaman. O. Ben sağdan çıkmak istedim. Ondan soldan çıkmayacağım. Geç dayı. Bekle, söyleyeceksin ki. Buradan sol yapacağız. Hızlı gidelim arkadaşlar. Hop. Düzgün süreceğim bugün. Ondan arabaya çok şey olmaz. <clears throat> Bir saat Uber yapıyoruz. Bakalım ne kadar kazanacağız. Bu ikinci müşterimiz. Geçtik bile. Güzel olmaz ya. Ya bak, serlerden paramızı alalım bir de. Bunlar da para veriyoruz. Yeni öğrendim arkadaşlar. Buradan da alalım.
Ulan soldan gideceğiz. Dayı niye atacaksın önüme? Sinyal versen yol vereceğiz zaten. Sinyal de vermiyor. Köprüde biraz hızlanalım. Bak bende polis yok, acaba niye? Yorum yazansa polisler niye yok bende? Kapalı mı acaba? Ondan mı? Bilemedim. Dayı sola atlama. Sağa geçelim. Aynalı şey yapsam mı acaba? Lazım olur mu ki? Bilemedim. Hop. Hadi bakalım. Lan vuruyorduk. <clears throat> Çok yavaş gidiyor. Hop. Sağa. Neymiş lan burası? Buraya ilk defa geliyoruz. Telefon açalım. Ver bakalım. <clears throat> Param azalıyor niye? Tekrar döndük mü döndük. Kenarda duralım. Şey bulsun. Oğlum. Hop. Hızlı gidelim. Lan lan lan. Dönelim. Çıksın abi, bir şey olmaz. Hop. O vurduk. Lan takıldı oraya. Tekerlek de gitti. Yapacağın işi var ya. Uzak yer mi bakalım.
Geldim arkadaşlar. Ya arabamızı değiştirdik. Araba pet oldu maalesef. Camları da açtık. Bir de sol alta göster ekledim. Kaçta gittim sizi görün diye arkadaşlar. Buradan çıkalım. Şimdi bunlar niye burada? Sonra buraya bir park edelim biz. Telefonumuzu açalım arkadaşlar. Bu bölümümüze devam edelim. Değil mi? Bak burası açılıyor aracın bazı yerleri açılıyor, güzel. Bak silecek bu. Kontak değil mi? Aynen. Bunu açsak. Hadi dayı ya. Niye bekliyoruz ki? Kaç dakika bekleyeceğiz. Bakalım. Hadi dayı ya. Ne bekliyorsun? Daha şey yapıyoruz. Bak güzel para. Hemen çıkalım. Arabanın camları sağlanıyor ya. Niye? Dayı yol bizim. Siz atlamıyorsunuz, sizin değil. Kaça gidiyoruz? 20 ile gidiyoruz. Biraz geçelim o zaman. Dur bakalım burada. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi yorumunu yazın. Öbür bölümde ne alalım? Transit mi? Kamyon mu? Vurmadı değil mi lan? Yok, vurmadı. Yorumlara göre gideceğim arkadaşlar. Ona göre. Lan vurduk ya. Şeye bakıyorduk. Lan. Ama Allah'tan bir şey olmadı. Nereden? Müşteri. Müşterinin yerini de unuttuk bak. Alalım buradan. Hızlı çıkalım.
Hop. Sağdan gidelim. Dayı oradan da direkt döner. Niye? Ben sandım düz gideceğiz oradan ondan. Kırmızı ışıkta bekliyoruz. Düzgün süreceğiz bu bölümde arkadaşlar. Hadi bakalım. Borç alalım. Gaz verelim biraz. Paten falan çeksin. Bu araba arka itişli mi ön itişli mi onu anlamadım. Dur bakarız birazdan. Dıştan sürelim biraz arkadaşlar, ondan sonra içten süreriz. Oo, öyle niye atlıyorsun dayı? Öyle atlanır mı? Ha. Tekerlekler bir tık tuhaf değil mi arkadaşlar? Bu aracı küçük gelmiş bu tekerlekler. Bakın. Bilmiyorum. Tuhaf. Ön itişli lan bunlar. Onu oluyor mu öyle arkadaşlar? Gerçek hayatta da mı öyle? Yoksa oyunda mı yapmışlar sadece ön itişli? Geçiyor lan bizi. Kimse geçemez bize. Sağa atla. Dörde. İçe geçelim biraz. İçten sürelim. Tekrardan dıştan süreriz sonra. Hop. Sağa geçelim. Arkadaşlar debriyaj bende çalışmıyor normal araçlarda da. Niye o <clears throat> ayarlarını yaptım ben ama. Yorumlara yazar mısınız niye çalışmıyor manuel? Şimdi araç manuel. Vites atabiliyorum ama debriyaja bassam da basmasam da vites atabiliyorum. 1 2 3. Yorumlara yazar mısınız? Oyunda mı sıkıntı var? Yoksa ayarlarını yapmam mı lazım? Bilen varsa yoruma yazın arkadaşlar. Bilen varsa yazsın yoruma. Yorumunuzu bekliyorum. Hadi bakalım. Bir de donma oluyor arası. Oyun kasıyor arası. Niye olabilir? Hepsini yazın bakalım. Arkadaşlar.
Güzel, buradan da paramızı alalım. Buradan da. Burada daha yok. Tamam. Yola çıkalım o zaman. Şu olsun. Duralım köşede. Yanaş biraz da dayı. Tamam. Açalım kapı. O bak 3700 güzel. Dönelim. Güzel para geldi ilk defa. Tamam. <clears throat> Aa, müşteri burada mı? Yakın mı? Aa, burada güzel. Alalım o zaman. Direkt böyle gidelim. Alıyor mu? Alıyor. Buradan sağa. Karşı yakaya mı gidiyor acaba? Galiba evet. Bakalım. Bak debriyaja basmadan atıyorum arkadaşlar vitesi. Aa, atıyor çünkü. Bakın debriyaja basmıyorum. 4'e atıyor. Şey geçelim. Ve şey yazın bir de yorumlar arkadaşlar. Dacia'la Ford'u satalım mı? Güzel bir tane araç mı alalım? BMW bilmem ne, Megane 4. Yorumları yazın. Bekliyorum. Polis görmeden. Ve polisler niye bende yok arkadaşlar? Kapalı mı acaba? Bilmiyorum artık. Kapalı mı açık mı? Ona bakarım birazdan. O videodan sonra. Vuruyorduk lan. Distans sürelim. Geçelim sağa. Lan lan lan. Atalım 4'e. Şimdi tamam. Ki atalım. Bakalım. Ne kadar kazanacağız.
Hop. Hadi bakalım. Hoppa. Ceza yedik tüh. HGS resmimizi çekti arkadaşlar. Ceza gelecek. Para mı kesiyor otomatik? Allah'ın otomatik para kesiyormuş. Tüh. Tüm paralar oraya gitti. Ne olacak şimdi? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Lan lan dayı ilk başta gelsene, ben hızlı girmem o zaman. Frene basar. Düz gidecek diye frene basmadım. Hızlı gidecektim buraya çünkü. Var ya sizin. Senin süreden ta arabanın. Hop hop. Yapay zekalara bak. Yapay zeka değil. Yapamayan yapay zeka olmuş artık. Geç dayı. Dayı. Param olsun, buradaki evi alacağım arkadaşlar. Bekleyin lan biraz, paramızı alalım. Güzel, bahşiş de verdi. Ne kadarımız oldu? Eksiye girdiğimiz için 2 milyar olmuş arkadaşlar. 2000 liramız. Lan. Güzel güzel, al al. Geri gel. Tekerlekte sıkıntı yok değil mi? Sıkıntı yoksa tekerleklerde. Bakayım. Yok, tamam. Rahat dönüyor. Geri mi geleceğiz? Gelelim kanka. Hop. Güzel para geliyor. Güzel. Lan frene bas. Oyun dondu. Ne olur ne olmaz. Vurur bir yere. Paramızı kaybeder. Dayı ya, oyun gitti. Dayı. Yapacağınız oyunu ta.
Ne oldu? Drift. Ne oldu drift olunca dayı? 2000 liramız yok muydu? Para gitti. Arkadaşlar. O nasıl oluyor? Gerçekten gide gide oraya mı vurdu? Çok güzel. Tekerlekli şey yok. Arkadaşlar geçmiş olsun. Buraya kadardı. Garaja gidelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İki aracımız da şey. Bu aracı satacağız. Öbür bölümde. Unutmayın. Yorumlara yazın arkadaşlar. Söylüyorum. Oyun donuyor. Niye olabilir? Ve debriyaj çalışmıyor manuel araçlarda. 2. Ve ne alalım öbür bölümde? Transit mi kamyon mu arkadaşlar? Bu üçün yazsanız yeter. Ve kafanıza göre yorum da yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Öbür bölümde kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ücretsiz zaten. Like de ücretsiz. Görüşmek üzere. Bay bay.